Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizinle yeni video çekeceğiz. Bayağıdır videolar kanalıma çekmiyordum. Şimdi mega kutu, zombi mega kutusunu açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi basıyorum. 9 iyi. Çöp çıktı arkadaşlar. Baya bir altın çıktı. Neyse. 10 tane. İyi. Hadi hadi hadi. Kostüm. Tamam. İyi. Gasa kostüm çıktı. Tamam. İyi. Bu mega kutu, zombi mega kutusu daha iyiydi. Mortis'e hiper şarj. Arkadaşlar bu arada ben Mortis'e hiper şarjı açmaya çalışıyordum. Altınım yetmiyordu. Ama artık Mortis'e de yeter ama artık lazım değil. Mortis'e hiper şarjım var artık arkadaşlar. 3 tane hiper şarjlı karakterim var ve ya bu çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Hadi oynamaya başlayalım. Ben bugün kimi kassam? Pearl'ı alayım. Hadi oyuna girdik. Oyuna giriyoruz. Bayağı güçsüz insanlarmış. Fang. Şimdi öldürdük arkadaşlar. Ben şu anlık kimseyi görmüyorum. Tamam. 7 kişi kalmış arkadaşlar. Yeni gelen karakter. Bunu şimdi öldüreceğim. 5 yüke karşı 2 yük. Kim kazandı? Tabii ki de benim. Bak. Bir taraftan sıkıyorlar beni arkadaşlar. Çok pis. Heh, ben sizi gördüm kardeşim. Ah, kaçtı ya. Neyse.
Adam çok güçlü oldu. Neyse, ben onun yanına şu anda gitmeyeyim. 3 kişi kaldı. Adamın 4 yükü var. Kendi kendisini sıkıştırdı arkadaşlar bu. 4 yükü var hala. Heh, öldü. Bot beta gibi. Bunun 7 yükü varmış. Tamam. Bu da öldü. Nasıl? Neyse. İkinci olduk arkadaşlar. 8 9 kupa kazanmışız. Destansı. Tabii ki benim şansım büyük ya. Neyse arkadaşlar, bu zaman işte bu zamanda videom sona erdi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.